ÖFG TV'den herkese merhaba. Her hafta Salı günü saat 21'de haftanın önemli insan hakları konuları ve konuklarıyla yaptığımız programımıza bugün de başlıyoruz. Değerli izleyenler, bu hafta tüm Türkiye 11. yargı paketini konuşuyor. Evet, Türkiye adalet peşinde, cezaevleri çok dolu ve 130 bine yakın insandan bir kısmı tahliye edilecek. Ancak bu tahliye edilecekler arasında çok ağır suçları işlemiş insanlar var mı yok mu denilip bakıldığında şok edici bir durumla karşılaştık. Onların arasında 6 Şubat depremleri veya öncesinde deprem suçlarından dolayı yargılanması gereken kişiler de vardı ve Adalet Peşinde inisiyatifi bu karara itiraz etti. 11. Yargı Paketi 27. maddesindeki bu karara itiraz etti ve meclis önünde açıklamalar yaptılar ve Cemal Süreya Parkı'nda direnişe geçtiler ve seslerini etkili bir şekilde duyurdular. Biz de onların sesini yükseltmeye çalışacağız. Bugün konuğumuz onlar ve mecliste de bu konu yoğun bir şekilde tartışılıyor. Bazı haberler var. Evet, tüm bunların ayrıntısını kendilerinden alacağız, dinleyeceğiz. Neler yaşıyorlar, neden bu eylemi yaptılar? Cemal Süreya Parkı'na bağlanıyoruz. Orada konuğumuzu ekranlarımıza alıyoruz. Evet, Fatma Hanım, merhaba.
Merhabalar herkese. Hoş buldum.
Adalet Peşinde Aileleri Platformu Sözcüsüsünüz Fatma Irmak. Neden Cemal Süreya Parkı'nda böyle topluluk halinde bekliyorsunuz Fatma Hanım? Buyurun anlatın.
Vekilim 11. Yargı paketindeki 27. maddenin deprem suçlarında yarattığı infial için 3 gündür direnişteyiz Cemal Süreya Parkı'nda. Adalet Peşinde aileleri olarak 11 şehirden 6 Şubat'ta ailelerini kaybetmiş yakınları olarak buradayız. 27. maddenin geçmemesi için direniyoruz. Soğukta 3 gündür nöbet tutuyoruz. Şartlarımız çok kötü ama direncimiz, gücümüz ve umudumuz var. 27. madde geçmeyene kadar Cemal Süreya Parkı'ndan ayrılmayacağız. Buradayız.
Peki biraz daha ayrıntıya girin. Şu anda orada kimler var? Biraz çevreyi bize tanıtın. Neler yaşanıyor? Kaç kişi var? İzleyenlerimize bir aktarın lütfen.
Burada 50'ye yakın kişiyiz. Adıyaman'dan, Kahramanmaraş'tan, Adana'dan, Malatya'dan ailelerini kaybetmiş, çocuklarını kaybetmiş, anne babalarını kaybetmiş, kardeşlerini kaybetmiş yakınlar olarak buradayız. Tek bir isteğimiz var. 27. maddeyle deprem suçluların serbest bırakılmaması, toplu katliam yapanların, bizi enkazda bırakanların, ailelerimizi parçalayanların, toplu mezarlara gömülmek zorunda bıraktıranların serbest bırakılmaması, Biz bunu istiyoruz ki bir daha bu ülkede ölmeyelim. Katlanarak ölmek zorunda bırakılmayalım. Herkesin can güvenliği için buradayız. Bizim ailelerimiz öldü, geri gelmeyecek. Ama başkalarının anne babaları, çocukları ölmesin diye buradayız. Çünkü korkuyoruz. 6 Şubat'ın soğuğunu biz yaşadık. 6 Şubat'ta yaşadıklarımızı anlatmaya kelimeler yetmezdi. Asrın felaketi değildi, asrın katliamıydı 6 Şubat. İstiyoruz ki hiçbir çocuk bir daha anne babasından ayrı kalıp morgda aramak zorunda bırakılmasın istiyoruz. Yüzlerce cenazenin içinden ailesini kimse aramak zorunda bırakıp kan kokusunu, ölüm kokusunu bilmesin istiyoruz. Çünkü biz bunu hak etmiyoruz. Biz insan onuruyla yaşamak istiyoruz bu ülkede. O yüzden Cemal Süreyya Parkı'ndayız. 27. madde diyor ki bize bunları yapanları, size bunları yapanları, ailenizi yok edenleri, şehirlerinizi yok edenlerini ödüllendirerek serbest bırakacağız diyor. Biz buna kesinlikle karşıyız. Bu madde 27. madde geçmeyene kadar da burada direnişimize devam edeceğiz. Biz şöyle göstereyim. Aileler burada. Ateş başındayız. Hava çok soğuk. Artık yağmur yağıyor vekilim.
Evet.
Biliyorsunuz ki her yer çamur içinde.
Ortamı gösterin, neler yaşanıyor orada.
Şu an aileler olarak bekliyoruz.
Peki, anladım. Peki Fatma Hanım, öncelikle başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin, Allah sabırlar versin. Büyük bir acı yaşadınız ve bu unutulmaz, korkunç bir geceydi. 6 Şubat ve ardından siz adalet aradınız ve Türkiye'de maalesef adalete ulaşmak kolay değil. Peki siz kaç gündür neler yaşadığınızı biraz anlatır mısınız? Meclisin önünde eylemler yaptınız, farklı etkinlikler yaptınız. Son 3-4 günde yaşadıklarınızı buyurun anlatın, sizi dinleyelim.
Vekilim, biz pazar günü saat 12'den itibaren meclis Dikmen Kapı'nın önünde olarak aileler olarak oradaydık. Ne yazık ki ailelerden çok polis vardı. Polis ablukası içerisine alındık. Çok ciddi şekilde alındık. İtiş kakış olarak ailelerimize verdiğimiz sözdeki güce inanarak biz orayı, o ablukayı kırdık aileler olarak. Ondan sonra Cemal Süreyya Parkı'na yürüdük ve Cemal Süreyya Parkı'ndan da 27. madde geçmeyene kadar nöbetimizi başladık. Bu süreçte ailemiz olarak Ankara'nın soğuğunu, ayazını siz de çok iyi biliyorsunuz. Eksi derecelerdeyiz. Yağmur yağıyor, alan çamur içinde. Ne yemeğimiz var, ne suyumuz var. Ama inancımız var biliyoruz ki. Bu yüzden direniyoruz. Bütün parti genel başkanlarıyla konuştuk. 27. maddenin geçmemesi gerektiğini, eğer 27. madde bu haliyle geçerse deprem suçları fiilen cezasızlık anlamı geleceğini, Böyle bir durumun söz konusu olamayacağını, infaz indiriminin olamayacağını, toplu katliam yapanların serbest bırakılmayacağını anlattık, anlatıyoruz. Hem meclis içinde görüşmelerimizde anlatıyoruz. Tek tek her kapıyı çalıyoruz. Her partiye gittik. Bunun olamayacağını, olmaması gerektiğini her şekilde anlattık. Hem meclis içinde anlattık, hem de alanda anlatıyoruz. Her gün basın açıklamalarımız oluyor. Her gün duyurularımız oluyor. 27. maddenin nasıl bir infial yaratacağını, Türkiye'yi nasıl bir karanlığa sokacağını her saniye, her dakika anlatıyoruz diyebiliriz. Gece boyunca da buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Hiçbir yere de adım atmayacağız 27. madde geri çekilene kadar. Biz biliyoruz ki direncimizle kazanacağız.
Peki Fatma Hanım, bazı haberler geliyor. Sizin bu yüksek direnişiniz sonrasında meclisin adım attığı ve 27. maddenin kaldırıldığına dair haberler geliyor. Bu konuda ne diyorsunuz? Etkili bir direniş yaptınız ve sanırım önemli kazanımlar kazanma adayısınız. Ne diyorsunuz bu noktada bu haberler için? Buyurun sizi dinleyelim.
Vekilim, evet biz de alıyoruz haberleri. İçeriden gelen yeni yeni haberler gelmiyor başladı bize. Ama biz resmiyete dökülüp 27. madde kesinlikle geçmeyecek, deprem suçları bundan muaf tutuldu açıklaması yapılmadan, resmi olarak belgeyle bildirilmeden biz bu alandan ayrılmayacağız. Biz basit bir sözle buradan gitmeyeceğiz. Resmiyete dökülmeden biz Cemal Süreyya Parkı'ndan ayrılmayacağız. Çünkü bize 6 Şubat'ta söz verilmişti. Milletime bunları yapanlardan hesap soracağım denmişti. Biz 3 yılın sonunda geldiğimizde deprem suçluları affedilmesin diye burada karda kışta bekliyoruz. Verdikleri söz bu muydu bize? Buraya mı getirdi bize? Resmiyette hiçbir şey görmeden alandan ayrılmayacağız. Çünkü bize verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı. Hepsi enkazın altında bırakıldı.
Peki bu konuda uzun süredir bir mücadele sergiliyorsunuz sanırım. 2 yıldır bir mücadele var. Bu mücadele ile ilgili de anlatır mısınız? Neler yaşadınız mahkeme önlerinde, adliyelerde, adalet ararken? Bunlar da biraz bilgi verirseniz seviniriz.
Tabii. Vekilim, biz ilk andan itibaren bütün deprem illerindeki davaları tek tek takip etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince ailelerle beraber davalara katılıyoruz. Bilirkişi raporlarını okuyoruz. Biz bu süreçte bir avukat olduk, mühendis olduk. Olmamamız gereken her şey olmak zorunda kaldık ki çünkü yargı düzgün ve adil bir şekilde işlesin diye. Biz istedik ki yargılansınlar. Biz bugün buradayız 27. madde için ama biz adliye salonlarında tutuklanmayan sanıklar için hala müdafaa yapıyoruz. Ben Ebrar Sesinde ailemi kaybettim biliyorsunuz. 1480 kişi öldü orada.
Orada tek bir tutuklu bile zor tutuyoruz vekilim. Tek bir tutukluyu zor tutuyoruz. Karşımıza geçip gevşek gevşek gülüp işte bu Allah'ın işiydi diyorlar. Ya bu ülkede sanıklar, katiller öyle bir korunuyor ki biz suçlu olarak çıkıyoruz oradan. Bize adalet aradığımız için siz buraya gelip duygu sömürüsü yapıyorsunuz, duygu dilenciliği yapıyorsunuz diyorlar bizlere. Hala işleyen düzgün bir yargı yok. Bilirkişi raporları hala düzgün gelmiyor. Hala iddianamesi gelmeyen davalar var vekilim. İddianamesi gelmeyen davalar var. Suçu sadece ölen müteahhitlere atıyorlar. O da ölmüşse ölen müteahhite atıyorlar. Kamu görevlilerini yargılatamıyoruz. Tek bir düzgün kamu görevlileri soruşturma izni çıktı ama o da çok az davada çıktı. Orada da bir direnç, orada da bir mücadele alanı veriyoruz. Çünkü burada istiyoruz ki A'dan Z'ye, statik proje müellifinden, fenli mesulünden, mühendisinden, mimarından, denetleyenden, ruhsat verenden ve onaylayandan herkesin tutuklanmasını istiyoruz.
Peki, yani büyük mağduriyetler yaşadınız ve sorunların böyle korunduğunu düşünüyorsunuz. Ve bu
Düşünmüyoruz vekilim, ortada tutuklu sanıklar yok. Resmi rakamlarla da bunu ispatlayabiliriz. Zaten içeride tutuklu sanık yoktu. Onda 27. maddeyle serbest bırakmaya çalışıyorlar. Kaçaklar, hepsi kaçaklar. Diyoruz ki arayın. Bakın Furkan Apartmanı davasında yakalanma kararı vardı. Yakalanma kararını kaldırmak için karşı taraf mahkemeye para ödedi, kabul ettiler. Kan parası ödediler ve mahkeme bunu kabul etti bu ülkede. Oğlunun değeri bu muydu yani? 1000 dolar mıydı? Bilmem ne miydi ya? Siz o anneye evladını geri verebilir misiniz?
çok haklısınız. Peki başka buna benzer skandal kararlar, durumlar nelerdir? Sizi bu kadar öfkelendiren, bu kış günü getirip meclisin önünde eylem yaptıran, Cemal Süreya Parkı'nda nöbet tutturan, gece gündüz orada tutan skandal olaylar başka nelerdi Fatma Hanım?
Biz buraya kadar zaten çok büyük zorluklar yaşadık vekilim. Yani hani ben size şöyle söyleyebilirim. Tek bir örnek veremem ki. Bütün davalarımız skandal bizim. Bütün davalarımız skandal. Ben yani bu Furkan Apartmanı'nda yine sanık karşı tarafı aileleri tehdit ediyorlar. Tehdit ediyorlar insanlar. Biz tehdit ediliyoruz. Biz hakkımızı savunduğumuz için sanıklar tarafından tehdit ediliyoruz. Şikayetçi olunuyor bizlerden. Yani hani her şeyden baktığımızda çok büyük bir yalnızlık içerisindeyiz, adaletsizlik içerisindeyiz. Bilirkişi raporlarımızda düzgün teknik anlamdan yoksun bilirkişi raporları, iddianamelerimiz yok. Yargı işlemiyor, sürekli davalarımız erteleniyor. Dosyalarımız zaten taksirden açılmış, kuş kadar ceza alacaklar düşünün yani en alt sınırdan ceza veriyorlar bu insanlara. Yani hani Onun dışında işleyen hiçbir şeyin olduğunu söyleyemem. Kamu görevlilerine soruşturma izni veriliyor. Çok az dosyada soruşturma izni verildi. Çok az dosyada. Neden bu ülkede kamu görevlileri yargılanmıyor? Neden? O ruhsatları, o projeleri kim onayladı? Benim sitemde zemin etüdü raporu yok Ömer Bey. Zemin etüdü ne demek? Bir binayı yapmanın ilk şartı demek. Oraya bina yapılır mı? Yapılmaz mı? Statik projesi yok binamın. Statik hesap raporu yok. Belgeler belediyede kayıp. Yani düşünün, hiçbir şey yok bizim raporlarımızda, ellerimizde. Hiçbir şey yok. Enkazlarımız erken toplandı. Deliller alınmadı. Tespit yapılamadı diye bütün bilirkişi raporlarımız defalarca geri çevriliyor üniversitelerden. 4. bilirkişi raporundayız. Düşünün bazılarında. Ama hiçbirinde suçlu yok. Hiçbirinde suçlu yok. Yani hani üniversitelerin ilim bilim yuvası olması gerekmez mi? Siz bu işin uzmanısınız. Nasıl suçlu yok dersiniz? İlk zamanlar depremin ivmesini attılar suçu. Depremin ivmesinden kaynaklı dediler mahkemede. Bilirkişi raporlarında. Ama biz bugün gördük ki Rusya'da deprem oldu, Japonya'da deprem oldu. Kim öldü? Kim göçük altında kaldı, süründü günlerce bizim gibi? Hiçbiri. Her şeyden büyük bir eksiklik yaşıyoruz. Hiçbir şeyimiz tam değil ki. Hiçbir şeyimiz değil.
Evet, gördüğümüz kadarıyla inanılmaz yargı skandallarını 3 yıla yakın, 3. yıla neredeyse giriyoruz. Yaşıyorsunuz. Zaten canınız yanıyor. Çok büyük bir katliama uğradınız. Korkunç olaylar oldu ve sonunda da bu insanların bir şekilde kurtulma şansları doğdu ve bu sizi adeta çıldırttı. Şehirlerinizden kalktınız, geldiniz Ankara'ya. Bu soğukta, ayazda, yağmurda, çamurda Cemal Süreya Parkı'nda direnişe geçtiniz. Peki diyorsunuz ki net bir haber gelmeden biz buradan ayrılmayacağız. Yani böyle bir haberin sizi kandırmaya yönelik olabileceğinden endişeleniyorsunuz. Öyle mi?
Evet vekilim, ilk alana geldiğimizden itibaren görüşmeleri yapacaklarını vesaire ilgileneceklerini söylediler. Ama somut hiçbir adım atmadılar. Biz kendileriyle bütün partilerle görüştük. Somut önerilerini sorduk. Muallak cevaplar aldık. Hala bunun şey olduğunu, hukuk anlamında çözülmesi gereken çok şeylerin olduklarını söylediler. Bize bir çözüm önerisiyle gelmedi. Vekilim, bizim bir raporumuz var. Belki size de gelmiştir, gönderdik. Biz orada olabilecek bütün çözüm önerilerini onlar için de düşündük.
Yani biz onlar için de düşündük. Avukatlarımız düşündü, hukukçularımız düşündü, bize destek verdiler. Biz elimiz boş gelmedik, elimiz dolu geldik. Onda bile hani bizim düşünmemiz gerekir. Onu eklersek böyle olması gerekir. Bunu düşünürsek böyle olması gerekir. Hani bunu bir şey yapmamız gerekir gibi çok ortada geçiştirici cevaplar verdiler.
Peki Fatma Hanım, belki binlerce insan...
Vekilim çok özür dilerim. Şarj %1.
Peki biz sizi o zaman yayından alalım. Şarjınız bitmek üzere. Çok teşekkürler Fatma Hanım. Evet, Cemal Süreya Parkı'nda direniş sürüyor. Adalet Peşinde Aileleri Platformu Sözcüsü Fatma Irmak'ı dinledik. Önemli şeyler söyledi. Çok heyecanlı, çok öfkeli ve 3 yıldır adalete ulaşamamaları ve ardından da 11. Yargı paketi ile bu korkunç suçları işlediği iddia edilen kişilerin serbest bırakılması onları Ankara'ya sevk etmiş, buraya gelmişler ve eylemlerini devam ettiriyorlar. Ancak 27. maddenin yasadan çıkarıldığına yönelik önemli açıklamalar var. Ve bakalım sonuç ne olacak? Aileler güvenmiyor. Aileler sonuna kadar buradayız ve bu maddenin çıkarıldığını gözlerimizle görmeden buradan ayrılmayız diyorlar. Evet, değerli izleyenler, bugün de biz mecliste bahsettik. 11. Yargı paketi yeterli adaleti getirmiyor. Evet, 11. Yargı paketinde zaten Türkiye'de adalet yok ve bu yüzden cezaevleri doluyor. Yargı paketleriyle bu işi geçiştirmeye çalışıyorlar. Ve burada da ayrımcılık yapıyorlar. Birçok mağdur buradan istisna tutulmuş durumda. Suçsuz, günahsız insanlar istisna tutulmuş durumda. Gerçek anlamda bir adalet oluşmamış durumda. Bunu da söyleyelim. Türkiye gerçek anlamda adalete ulaşmadan kaç tane yargı paketi çıkarırsa çıkarsın insanlar mutlu, huzurlu olamayacaklar ve adalete kavuştuklarını düşünemeyecekler. Hukuksuzluk, adaletsizlik yapıp ondan sonra barajın kapaklarını az bir şey, o da adaletsizce açıp işte yargı dağıttıklarını, adalet dağıttıklarını söyleyenlere daha dün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin binlerce kez verdiği kararlarla Türkiye'yi mahkum ettiğini söyleyelim. Türkiye son verilen 2420 ihlal kararıyla da adil yargılanma hakkı ihlali ve kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesinin çiğnenmesi nedeniyle mahkum edilmiş durumda.
Yani Türkiye'de siz AİHM kararlarını uygulamadıktan sonra istediğiniz kadar yargı paketi çıkar. Bakın bunu çok net söylüyorum. Yani adalet yok. Anayasa madde 90 var ama dinleyen yok. AİHM karar veriyor. Adaletsizlik yaptınız. Siyasi görüşlerinizle bir takım kişiler hakkında adaletsiz kararlar verdiniz. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş ve Yüksel Yalçınkaya, ki Yüksel Yalçınkaya'yı çok kişi duymak istemiyor ama AİHM onun ve ardından binlerce kişi hakkında karar vermiş oluyor. Ve bundan dolayı da hala bu konuda gereken adımlar atılmış değil. AİHM kararını tanıyan bir Türkiye aslında birçok ihlali kendi eliyle bitirir. AİHM'e gerek kalmaz ama Türkiye'nin öyle bir niyeti yok. Cezaevleri yaşanamaz duruma gelince de barajın kapaklarını biraz açıp bir miktar kişiyi serbest bırakıyorlar ki orada da ayrımcılık yapıyorlar. Mazlum mağdur binlerce kişi halen cezaevlerinde ve infazda ayrımcılık, cezada adalet yok. Maalesef durum böyle, Türkiye'nin hali bu. Değerli izleyenler, bu akşam da programımızı burada bitiriyoruz. Türkiye yoğun bir şekilde 11. yargı paketini konuşuyor. Biz de mecliste sözümüzü söyledik. Kral çıplak dedik. Bu yargı paketleriyle bir yere varılamadığını söyledik. Çünkü ayrımcı ve eşit olmayan bir anlayış var ve istediğiniz kadar yargı paketi getirin. Anayasayı ayaklarıyla çiğneyen, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni ayaklarının altında çiğneyen bir iktidar var karşımızda. Bu infaz paketleri, bu yargı paketleri bu yüzden çok anlamlı olmuyor. Evet, herkes için adalet, herkes için özgürlük diyoruz ama Türkiye'de bu konularda büyük bir ayrımcılık halen devam ediyor. Bu programımıza son veriyoruz. Haftaya buluşmak üzere. Herkese hayırlı akşamlar. Hoşçakalın.